Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün insanlara bize gördüğünüz en ilginç rüyayı anlatabilir misiniz diye soracağız. Hadi o zaman başlayalım. Bize gördüğün en ilginç rüyanı anlatabilir misin?
Hayır, anlatamam.
Neden? En ilginç rüyanı anlatacaksın ya, bir şey yok.
Ee, sevgilimin eski sevgilisinin sevgilimin eski sevgilisiyle beraber bir ilişki yaşıyordum.
Sevgilinin eski sevgilisiyle bir şey, <laughs> o ne ya öyle? <laughs>
Evet. Bu kadar. <chuckles>
Bana gördüğün en ilginç rüyanı anlatabilir misin?
Ee, sahildeyim. Ee, Bülent Ersoy'u görüyorum, suyun içinden çıkıyor. Makyajsız bir şekilde. İlk gördüğüm zamanlardaydı zaten. Ve geliyor. Bunu arkadaşlarıma anlattığımda çok güler, böyle besmele çekiyor. Sonra suratıma doğru mastürbasyon yapmaya başlıyor. Ben orada uyandım, bir daha da rüya görmedim zaten. Başka bu kadardı.
Bana gördüğün en ilginç rüyanı anlatabilir misin?
En ilginç rüya. Ee, ne gördüm? Bir rüya gördüm de. İlginçti ama canlandı. Gerçek oldu kalktığım zaman. Ben cinleri gördüm. Rüyamda. Kalktığım zaman gerçekleşti. Aynı yine gördüm.
Nasıl, ne gördünüz rüyanızda?
Ya rüyamda gördüm. Dizlerimin üzerine oturmuşlardı iki tane.
Dizlerinizi
Tabii ben kalktım. Yine baktım aynı oradalar. Bu sefer yine başımı koydum yastığa. Sabah oldu zaten kalktım ben. Ama gerçek gördüm yani, bu ilginç rüyaydı. En beni sıkıntıya sokan rüya oydu zaten. İlginç rüya.
nasıl gördünüz peki? Nasıl yani, sıfat olarak?
E, sıfatını çözemezsin sen. Böyle e, bunalık olarak görüyorsun zaten. Öyle canlı göremezsin de bunalık yani görüyorsun. Fark ediyorsun yanında olduğunu.
Silüet gibi.
Tabii. Görüyorsun yani. Ben bunu gördüm. Hatta e, başka bir şey de oldu. Gerçek yani e, ben kalktım sabah benim e, saat akşam dörtte kalktım. Benim ayaklarımın ikisinin üzerine de çizgi yapmışlardı. Yazı yazmışlardı. O zaman işte ben kalktım, e, yıkamaya çalıştım. Çıkmadı. O anda yine ben yattım. Sabah kalktığım zaman yanan oldu zaten, yoktu. Gerçek olan bir şey. Ben hatta Hacı Hoca'ya da sordum da varmış öyle bir şey.
Allah Allah.
Tabii. En ilginç rüyam da oydu. Başka yok zaten.
Bana gördüğün en ilginç rüyanı anlatabilir misin?
En ilginç rüyamı? Bir keresinde kedi doğuruyordum. Başka da, başka da yok galiba ya.
Bu hayvanlar alıp veremedi.
Bilmiyorum. Hepsi beni bırakıyor.
Kedi doğururken gördüm.
Evet, kedi doğuruyordum. Altı tane falan böyle siyahlardı.
Bir de aldatıldığımı gördüm ama yani sevgilimi gay olarak gördüm. Beni bir erkekle aldatıyordu. Ben ben niye böyle <laughs> rüyalar görüyorum? Öyle çok kötü rüya.
Sana şunu sormamız lazım. Senin normal bir rüyan var mı dememiz lazım.
Yok galiba.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim ben de.
Bana gördüğün en ilginç rüyanı anlatabilir misin?
Valla benim hanım öldü.
Allah rahmet eylesin.
İşte gördüm rüya, rüyada görüyorum.
Hanımı mı görüyorsun rüyanda?
Başka birini de görüyorum, onu da görüyorum.
Nasıl görüyorsun?
Tabii o öldü galiba bizimki.
Tamam.
Ötekine de para tuzağı. Velhasılı böyle. Yani ortalık bozuldu demek istiyorum.
Bana gördüğünüz en ilginç rüyanızı anlatabilir misiniz?
Rüya. Annemin alevler, e, kozlar içinde, közler içinde yanışını gördüm.
Öldü mü peki anneniz?
Hayır, sağ.
Sağ.
Çok etkileyen oydu. Közler içinde böyle yanması. Ama ölmedi. Yanmadı da. Ama közün içindeydi.
Bize gördüğünüz en ilginç rüyanızı anlatabilir misiniz?
Geçen de hiç yapmadığım bir şey, uyanmışım yani uyurken başka odanın kapısını zorlamışım. Şeftali yerleştirmeye çalışıyorum. Sadece bunu gördüm.
Rüyanızı gördünüz mü yoksa gerçekte yaptınız mı?
Gerçekte yaptım yani bunu. Uyur.
O bildiğin uyur gezerliğe giriyor.
Aynen aynen öyle olmuş. İlk defa oldu o da.
Bana gördüğün en ilginç rüyanı anlatabilir misin?
He. Bir zengin olmuştum galiba. Ya da kendi krallığımı kuruyordum falan filan böyle işte. Bir nevi şey böyle ev yapıyordum. Şaraplar falan akıyor böyle viskiler akıyor. Hayaller var biraz onda. <laughs>
Senin?
Benim de yani en fazla uçtuğumdu yani.
Uçtuğunu gördüm. Başka?
Başka bu tarz şeyler. İlginç rüyalar yani.
Benim var da söylemek istemiyorum şimdi biraz böyle şey siyasiye giriyor. Yok yok şimdi Erdoğan'la aram bozulmasın. <laughs>
Bize gördüğünüz en ilginç rüyayı anlatabilir misiniz?
Rüya?
Evet, en ilginç rüya size göre gördüğünüz.
Ne bileyim ben rüya. Rüyamda annemi görüyorum bazen.
En ilginç rüya.
E ne başka da görmüyorum öyle. Nasıl rüya? Olmadı bu. Nasıl rüya ama?
Yani size göre gördüğünüz en ilginç rüya.
Öyle görmedim.
Görmedim.
Sen benim kızımsın, olmaz.
Peki, teşekkür ederiz.
Sağ olsun.
Bana gördüğün en ilginç rüyayı anlatabilir misin?
En ilginç rüyam hatırladı yani yakın zamanda hatırladığıma göre iki gün önce oldu. Ee, ben memleketteydim, Sivas'taydım. Rüyamda kar yağıyordu. Uyandığımda gerçekten de kar yağdı. Evet.
Sivas'a kar mı yağdı?
Evet, köylerine kar yağdı. <laughs> Orası soğuk.
En ilginç rüyam bu mu?
Yani hatırladığım kadarıyla herhalde o. Bazı rüyalarım zaten benim çıkıyor. Mesela çalıştığım yerde de kavga olmuştu. İş yerinde uyumuştum. Kavga olmuştu. Uyandığımda bir saat sonra aynı kişiler kavga etti. Aynen öyle.
Müneccime denk geldik.
<laughs>
Bize gördüğünüz en ilginç rüyayı anlatabilir misiniz?
Ya mesela aldatıldım. Onu söyleyeyim.
Rüya.
Yani rüyamda aldatılmayan onu gördüm. En ilginç olarak.
Bize gördüğünüz en ilginç rüyanızı anlatabilir misiniz?
Ya özet geçer, geçecek olursak kıyamet gibi yani. Arkadaşımın evinde beraber kalıyoruz. İkimiz de aynı anda, aynı saatte aynı rüyayı gördük. Bu bir tevafuk mudur? Tabii. İkimiz aynı anda sı- sıçradık. Aynı anda da kalktık yani. Şöyle düşünün, İstanbul gibi mahşer bir kalabalık. Hani şu uzun çarşının belki de on kat daha kalabalık. Etrafını dolaşıyor, o buraya sağa sola falan filan. Böyle bir tane bir şey, nasıl diyeyim? Arkadaşım vardı benim, kız arkadaşım. Onun evine gittik o arkadaşımla. Rüya gördüğümüz arkadaşımla. Ondan sonra oturduk. Aradan beş on dakika ya geçti ya geçmedi. Benim arkadaş kayboldu. Kız arkadaşım. Kayboldu. Ondan sonra nasıl diyeyim? Belki de buradan şu şeye kadar çok yüksek ama. dört beş metre bir boyu var. Simsiyah eteği var. Ee, çelikten tacı vardı. Simsiyah ama gözleri falan gözükmüyor, ayakları da yok. Arkamızdan bizim, yani bak hiç unutmuyorum, hatta tüylerim daha diken diken olur. En acayip dediğiniz için. Ee, biz koşmaya başladık. O bizim arkamızdan geçiyor. Ondan sonra koşarken de artık yükselerek, zıplayarak koşmaya başladık yani.
Allah.
Aynı, evet. Hani zıplıyoruz, o da bizim arkamızdan geliyor. Neyse biz kaçmaya başardık ama kaçtık zannediyorduk. Bir eve geldik. Perdenin arkasına saklandık. Perdesin, perdenin arkasından da e, tabii o varlık neyse artık bilmiyoruz. Perdeyi açtı. Elinde çivi gibi mıh vardı. Tam alnımızı böyle değdirirken biz uyandık.
Yani.
Ve kanter içindeydik yani. Ha, bir daha da yani öyle bir rüya hani siz de görmeyin.
Allah Allah.
Yani bayağı bir etkilendik.
Arkadaşınız da aynı şeyi anlattı.
Aynı rüyayı gördü.
Allah Allah.
Aynı rüyayı gördü. Hatta arkadaşım kitap yazdı. Kitabın e, içinde de bu rüya yazıyor yani.
Şeytani bir rüya galiba.
Şeytani bir rüya sanırım. Ama şey yani tam e, ya nasıl diyeyim, bu üç harfler falan filan değil ama üç harfli de değil yani. Bu değişik bir şey artık. İblis midir, şeytan mıdır? Yani Lucifer mıdır nedir yani? Bunun gibi bir şeydi.
Hı. Aileden problem olmaz değil mi?
Yok, sorun değil.
Tamam.
Bana gördüğün en ilginç rüyanı anlatabilir misin?
En ilginç rüyam. Ben ailemi tekmeliyordum, dövüyordum. Evet. Bayıltmıştım hatta. Evet. En ilginç galiba bu, şu an aklıma gelmiyor başka.
Ben rüyamda kebabı köfte <laughs> halinde yiyordum.
Senin?
Ya ben en son gördüğümde de hani ölen dedem beni kolumdan tutup götürmeye çalışıyordu.
En ilginç rüyam askere gitmeden önce ya bir ay önce filan gördüğüm rüya. Bir ay sonra askere gittim. Aynı rüyalar gerçek olmaya başladı.
En yakın arkadaşımla sevgili olmuştum.
Rüyanda.
Evet.
Peki gerçek oldu mu?
Hayır olmadı.
Olsun ister miydin?
Hayır olmasın.
Evet arkadaşlar, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videomuzu beğendiyseniz beğenme butonuna basmayı, görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi ve henüz değilseniz kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.